Belgesi var, açıklayacağım. Geçen gün gene bir şey daha. yirmi beş Ağustos iki bin dörtte bir biliyorsunuz Milli Güvenlik Kurulu belgesi yayınlandı. Efendim bizim de elimizde belgeler var. Açıklarsak yer yerinden oynar. Buradan söyleyeyim, belki duyar. Sayın Başbakan açıklamadan önce bir gün önce haber ver de bari vatandaşlar evden çıksınlar. Depremden zarar görmesini istemeyiz. Öyle değil mi? Efendim bizim de elimizde belgeler var. Açıklarsak yer yerinden oynar. Buradan söyleyeyim, belki duyar. Sayın Başbakan açıklamadan önce bir gün önce haber ver de bari vatandaşlar evden çıksınlar. Depremden zarar görmesini istemeyiz. Öyle değil mi? Yahu elinde belge varsa niye açıklamıyorsun? Niye açıklamıyorsun? Belge var, yer yerinden oynar. Senin belgelerini gördük biz.
Zulme, baskıya, ölümlere, katliamlara yeter.
Yoksa bu ülkenin insanları hep mi seviyor?
En son haber nokta com.